Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalıma hoş bulduk. Sizlere yepyeni e, Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından yepyeni romantik paylaşımı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Karamel Yapım imzalı olan Emanet dizisi yepyeni bölüm fotoğraflarıyla e, dikkatleri kendi üzerlerine çekiyor ve herkes Yaman ve Seher'in romantik aşk dolu öpüşme sahnelerini izlemek istiyor. E, ve e, Emanet dizisinin Yaman ve Seher'ini birbirlerine çok yakıştırıyorlar arkadaşlar. Sizler de izlerseniz çok sevinirim ve yeni bölümde bizleri romantik e, sahneler göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Yaman Seher'e nasıl bir e, romantik teklif edecek ve birliktelikleri nasıl sürecek? E, günlük hayatlarında da e, birlikte e, çok güzel sahneler görebileceğiz mi? Sizler benim kanalımı izlerseniz Yaman ve Seher'in yepyeni e, diziden ve kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşırım. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, ve eğer beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın.